Bu dilekçeleri yazıyoruz. İki nüsha olarak da dilekçe yazdık. Neden dilekçe yazdık? Mağdur olmamak için dilekçe yazdık. Daha sonradan bir mağduriyet yaşamamamız için dilekçe yazdık. Okumanın dışında geçim sıkıntısı omuzlarımızda. Aynen öyle. Üniversite öğrencisinin böyle bir durumu var. Ailesine yük olmamak derdinde. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisi Mustafa Şentürk. Öğrenci, dilekçemiz hazır. Bugün dilekçe yazıyoruz, haberin olsun. Bak bugün, özellikle bugün dilekçe yazıyoruz hep beraber. Öğrencinin mağdur olmaması için dilekçe yazıyoruz. Bunu sakın unutma. Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisi, dördüncü üniversite. Okumaktan keyif alan tuhaf bir tip Mustafa Şentürk, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisi bölümünde ikinci sınıfta öğrenci. Dördüncü üniversitemi okuyorum. İngiliz Dili Edebiyatı ama okudum okumadım sayılır. Bir sene gittim gitmedim. İşletme ve duvar süsleme sanatları. Şu anda da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisi bölümünde ikinci sınıfta öğrenciyim. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Evet, on sekiz, iki bin on sekiz giriş ama işte maalesef dördüncü sınıfta hala, dördüncü senesinde hala ikinci sınıfta bir <laughs> öğrenciyim. Elimden geldiğince de öğrenmeye devam edeceğim. Benim için bir şey fark etmiyor. Ben öğrendiğim sürece bir sınıfı beş senede de bitirsem hiçbir şey fark etmiyor. Yeter ki o sene bir şeyler öğrenebilmiş olayım. Bu kafada bir adamım. Dedik ya, tuhaf, değişik, kendini öğrenci sanan öyle saçma sapan bir tip. Benim gibi saçma sapan tuhaf tiplerle bir araya geldik. Elimizden geldiğince sahip olduklarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Bugün de özellikle bu artan vakalar durumunda göz önüne alındığında bir dilekçe yazmamız artık bir hafta on gündür yazmaya çalışıyorduk ama okulu artık kendimizle alakalı bilgilendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. O yüzden ekrana da vereceğim size mutlaka fotoğrafını, bir dilekçe yazmamız gerekiyordu. Dilekçeden önce şöyle bir durum var. Dün akşam bir tane mesaj geldi. O mesajı özellikle okuyup o konu hakkındaki fikirlerimi dile getirmek istiyorum.
Hemen şu mesaja bakayım. Dün akşam, dün akşam yattıktan sonra tayfa elemanlarından bir tanesinden güzel bir mesaj geldi. Biraz uzun bir mesaj ama gerçekten anlamlı bir mesaj. Kendimce anlatmaya çalışayım size. Abi on birde bahsettiğin konuda, yani önceki videonun on birinci dakikasında bahsettiğin konuda düşündükleri artık her neyse derken, o videoyu seyredersiniz, neyden bahsettiğimi görürsünüz. Şunu anlamıyorum. Esnafı düşünüyorsa bile bu öğrenciler online olduğunda ailesinin yanına döner ya da dönmez. Buna kendisi karar verir. Dönenler gittiği yerde esnafı mı batırıyor? Şöyle bir durum var. Eğer kapanma olursa bunu sakın unutma, dışarı çıkma muhabbetleri bitecek. Esnaf gerçekten zor durumda, çok daha zor duruma düşecek. Bunu gidermek de devletin görevi. O yüzden devlet para vermek durumunda kalacak. Bu sadece esnaf derken mahalle bakkalı şu bu falan olarak görmeyin. Okula gidip gelen temizlikçiler, okulun düzeniyle uygula, düzeniyle, idari yönetimiyle ilgilenen kişiler, servisler, serviste çalışan şoförler. Yani bunun içerisinde çok büyük kırtasiyeciler. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük esnaf dediğimiz insan toplulukları var. Böyle düşünün. O yüzden bunu düşünüyorlar. Yani işlerine gel ama bu yine de kapatmamaları gerektiğini anlamına gelmiyor. Sonuçta burada sağlık söz konusu. Zaten dilekçemizde de anlatacağız. Orada da günlük rutin ticaretine devam edecek. Sonuçta bu insanlar aynısı şehrini değiştirmeyi tercih etmeyenler için de geçerli. He yurtlar ya da ev sahipleri. Yani bunun anlattığın yer, söylediğin her yerde çok büyük gruplar var. Bak biraz kafanı çalıştır. Yurtlardakiler, işte atıyorum ev sahipleri. Durumu bir kez daha baktığında sadece hak veriyorum. Ona da vermek istemeyerek hak veriyorum. Ben kesinlikle hak vermiyorum. Çünkü bunlar bile gerekçe olamaz. Çünkü söz konusu olan sağlık. Bir insanın bile Allah korusun kötü bir şey gelse bunun sebebini kim? Hak veriyorum ama istemeyerek. Pandemi sonrası diye atılan adımlarla okulumuza döndüğümüzde kira fiyatlarını fırsata çevirip uçurdular. Aynen öyle. Maalesef ki böyle oldu ve artık okumanın dışında geçim sıkıntısı omuzlarımızda. Aynen öyle. Üniversite öğrencisinin böyle bir durumu var. Ailesine yük olmamak derdinde, elinden geldiğince günlük günlük beş lira, on lira, yirmi lira elle. Benim birçok arkadaşım bu şekliyle idare ediyoruz. Ben de dahil etmeye çalışıyoruz. Yola harcadığımız parayı bile çıkarmak derdindeyiz. Böyle gidiyoruz.
Geçim sıkıntısı omuzlarımızda, sinir bozucu bir şekilde okula gidiyorum. Fakat okulda aldığım eğitim slayttan dersi okumak. Maalesef. İşte biz videolarımızda sürekli anlatmaya çalıştığımız şey şu. Bırak ben karar vereyim. Senin slaytını, P D F'ini mi seyredeceğim ben? Saçma sapan bir nidayla burada böyle oldu, burada. Yoksa ben evimde oturup kendi istediğim kanaldan kendi istediğim dersimi dinleyeceğim. Bunun kararını bizim istediğimiz bu. Benim verebilmem, öğrencinin verebilmesi önemli. Ve vereceğiz bunu artık çok yakında. Okula gidiyorum falan. Bunu da evimde sağlığımı güvende tutarak da yapabilirim. Aynen öyle. Biz de onu söylüyoruz. Konuya birçok açıdan bakmaya çalışıyorum. Okulların ve fakültelerin kantinlerini bile inanın düşünüyorum. Maalesef içler acısı. Yemekhane tam bir kabus. Sıra boyunca maske takılıyor, yemekhaneye giriliyor. Kapalı mekan, herkes maskeleri çıkarıyor. iki bin kişi o yemekhanede. Ben de biliyorum, öğrenciyim ben. Bizler okuldan el ayak çekince onların geçimleri sıkıntıya girecek. Evet, bunun da bilincindeyim. Doğru. Fakat burada hatırlamaları gereken, ha onların geçimleri sıkıntıya girecek diye biz kendimizden feragat edemeyiz. Tır şoförü eğer şoförlüğünü düzgün yapamıyorsa, daha doğrusu kendini tır şoförü olmaktan daha ileri bir seviyeye atamıyorsa o tırı robot kullanacak. Bunun başka şekli yok. Eğer benim dersim YouTube'da daha güzel anlatılıyorsa veya başka platformlarda ben onu tercih ederim. Bunun başka şekli yok. O öğretmen ne olursa olsun otursun kendini geliştirsin. Anlatabiliyor muyum öğrenci? Bak bunu unutma. Fakat burada hatırlamaları gereken, her gün yüzlerce insanın eline değen parayı alıp karşında toz çay ve istiyorsa veriliyor maalesef. Mesele işte tam da burada zaten olmuyor. Kendileri de tehlikede, aileleri de. Onların umurunda değil çünkü böyle bir tehlikenin olduğuna da inanmıyorlar. Böyle durumlar var. Artık yaş durumu çok da fark yaratmayacak süreçlere girdik. Aynen öyle. Gençlerde ciddi boyutlarda, hatta sonucu vefatla biten ve haberi bile kapılan kanıtlarıyla konuşmaktayız maalesef. Ekonomimizin durumu sebebiyle şu an halimiz ortada. Peki ekonomi buralara nasıl geldi? Maalesef öyle. Yani bu hale gelene kadar sen elli senedir, otuz senedir neredeydin, değil mi? Aynı düşüncedeyim. Görüyoruz ki değil. Diğer ülkelerde aynı durum söz konusu olabilir. Görüyoruz ki değil. Çünkü düzgün idare edilen yerlerde herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Pandemi veyahut da başka bir olağanüstü durumla alakalı hemen herkesi tatmin eden bir çözüm üretilir. Ha biz maalesef sorgulamalıyız nedenleri, sebepleri, sonuçları, her şeyi. Onun dışında ölürüm Türkiye'm. Zaten başka bir seçenek de sunmuyorsun. Saygılar, seviliyorsunuz. İmza Garaj Tayfa Öğrenci Platformu Mustafa Şentürk, öğrenci. Bunu paylaşmak istedim. Gelelim bizim dilekçe konumuza.
Dilekçe yazdık. Neden dilekçe yazdık? Mağdur olmamak için dilekçe yazdık. Daha sonradan bir mağduriyet yaşamamamız için dilekçe yazdık. Dilekçeyi direkt bizzat ben kendim yazdığım şekliyle okuyorum size, çünkü ben kendi okuluma yazdım. Ben öğrenci olaraktan dilekçeyi kendi okuluma yazdım. Sizler hepiniz kendi okulunuza yazacaksınız bu dilekçeyi. Kendinizi, durumunuzu anlatır şekliyle. Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörlüğüne. Mustafa Şentürk, Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Yaklaşık beş haftadır okula devam konusunda sağlık sebebiyle sıkıntılar yaşıyorum. Öğrenci hasta. Özellikle koronavirüs ve yeni omikron varyantı dolayısıyla beş haftadır sağlık açısından ve özellikle insanların sağlık açısından sıkıntı yaşamamaları sebebiyle evimden dışarı çıkmamam gerektiğini düşünüyorum. Kendi sağlığım ve insanların sağlığı. En azından iki üç hafta daha evde kalmam gerektiğini düşünüyorum. Özellikle pandemi, yani ülkemizde pandemi dönemi bir nevi olağanüstü hal olması durumu sebebiyle devamsızlık konusunda bir sıkıntı olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bazı cümleleri, bazı kelimeleri özellikle üzerine vurgulayarak yazıyorum, yapıyorum, farkında ol. Öğretim görevlilerimizin de bazılarının dönem başında devam konusunda çok sıkıntı çıkarmayacaklarını dile getirmişlerdi. Öğrencinin devamsızlık durumları konusunda yönetim ve idarenin gerekenleri yapmasını ve okulun öğrenci olarak, okulun öğrencisi olarak devamsızlık konusunda bir mağduriyet yaşamam için gereğinin yapılmasını rica ediyorum. Bu birinci bölüm. Önümüzde sınav dönemi var. Gerek ikinci vizeler gerekse finaller ile alakalı olarak gelememe durumu oluşması ihtimaline karşılık en azından sınavların online olarak yapılması gerektiğini düşünüyorum. Son zamanlarda artan vaka artış sayısı, gerekti, gerekse birçok üniversitenin Boğaziçi, Koç, Ayvansaray, Işık, İstanbul Teknik Üniversitesi ve diğerleri, gerekse kendi aile içerisinde yaşadığım sağlık problemleri sebebiyle girmek durumunda olduğum sınavların online yapılması için gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Yani önümüzdeki bir iki haftanın online olmasını istiyorum. Son iki hafta, üç hafta ne kaldıysa artık Online olmasını istiyorum. Devamsızlık konusunda zaten bir sıkıntı yok. Olmayacak da buna eminim. Sınavların da online yapılmasını istiyorum. Dilekçemiz bu şekilde öğrenci. Sen bunu kendi, ben şu okulda, şu sınıfta okuyan şu numaralı öğrenciyim. Gel, okula gelmeye çalışıyorum ama gelmekte çok büyük zorluklar yaşıyorum. Hem tedirginim, korkuyorum, hasta olmamam gerektiğini düşünüyorum. Ailemden dolayı da elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama bu konuda hala daha tedirginim. Tedirgin olduğum için kendimi derslerime bile vermekte zorlanıyorum. Bunlar önemli. Devamsızlık konusunda bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Yaşanmaması, yaşatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca on beş günlük tatil öncesinde okulun online'a dönmesini, bu sürenin bir ay boyunca okulla beraber en azından hastalık artış sayısında bir azalması olması gerektiğini düşünüyorum. Veyahut da sınavların online olması gerektiğini veyahut da son iki haftanın online olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ediyorum. Bu kadar öğrenci. Yapman gereken bu. Yarın dilekçelerin devamı gelecek. İkinci bir çeşit dilekçe yazacağız. Sırf okul durumuyla alakalı ve kendi durumumuzla alakalı bir dilekçe daha yazacağız. Haberin olsun öğrenci. Bu dilekçeleri yazıyoruz. İki nüsha olaraktan, eğer okula gidip okula elden iki nüsha olaraktan veriyoruz. Bir nüshasına da hocam bunu aldığınıza dair şu tarihte alınmıştır diye kaşe imza yapıp verir misiniz bana diye takip edebilmemiz açısından diye. Çünkü on beş gün içerisinde ona cevap vermek zorundalar. Ha işi sallayıp on beş gün sonrasına da cevap verebilirler. O onların kendi art niyetleri. Yok hocam biz kendimiz orada gözükmek istemiyoruz. Bizi kötü bilirler ki bilirler. Bak bunu sakın kendini zor duruma sokma. Postaya ver abi. Taahhütlü olarak postaya ver. Abi oradan da kimin gönderdiğini o zaman altına imza atma. Ha bu sefer de çakallığa döküp ya imzasız yazısız kim olduğu belli olmayan bir dilekçe olduğu için biz bunu ciddiye almayız da diyebilirler. Derler çünkü. Kendi durumunu, kendi oradaki bulunduğu pozisyonu zor duruma sokacak her türlü duruma karşı her türlü şeyi derler. Bunu sakın unutma öğrenci. Sen kendi kararını kendin vereceksin. Yazarsın gönderirsin. Ben direkt hiç okula göndermeyeceğim. Direkt Milli Eğitim Bakanlığı'na göndereceğim. Gönder. İlçe Milli Eğitim'e göndereceğim. Gönder. Gönder, gönder, gönder. Gönder. <laughs> İl Milli Eğitim'e göndereceğim. Gönder abi. Nereye istiyorsan oraya gönder. Ama gönder.
Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisi Mustafa Şentürk. Öğrenciyim. Elimden geldiğince sahip olduklarımı diğer öğrencilere paylaşmaya çalışıyorum. Kanalımızın amacı da bu. Mevcut durumlarda öğrencinin mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Yakınlarda bu birkaç gün içerisinde bir canlı yayın denemesi yapmak istiyoruz. Direkt soruları bizzat alalım istiyoruz. Öğrencinin kafasında olan sorulara bizzat alıp cevap verelim istiyoruz. Bu amaçla çalışmalar yapacağız. İlk baştaki belki bir iki tanesi rezillik olabilir ama daha deneme aşamasındayız. Hatta deneyemedik bile, deneyeceğiz ondan sonra. Dediğim gibi öğrenciyiz. Öğrenciden oluşan bir tayfayız. Öğrencinin dışında kimsenin olmadığı bir tayfayız. Ortaokul, lise, üniversite olaraktan bir araya geldik. Öğrenci kafasında, öğrenci mantığında bunun ortaokul, lisesi, üniversitesi hiç fark etmez. Üniversite sonrası, lisansı, lisansüstüsü hiç fark etmez. Birçok lisansüstü doktor öğrencisi hocam şu dersi nasıl alacağız, nasıl yapacağız diye sürekli bana geliyorlar. Onlar da seyrediyorlar bizi. Biz bunun farkındayız. Bir sene oldu olmadı bir araya geldik. Gidiyoruz iki üç bin öyle bakalım. Eğer bizimle olduğunu, sen de öğrenci olduğunu düşünüyorsan, abi ben de öğrenciyim, ben de burada olmam lazım, benim de söyleyecek, benim de ifade edecek düşüncelerim var diye düşünüyorsan, takip ediyorsun, abone oluyorsun, like'ını atmayı unutma, es geçme. Çünkü lazım bize o like. Yorum yapmayı es geçme. Abi ne yorum yapayım? Seni seviyoruz abi de geç, fark etmez. Sen yürü biz buradayız, gaz ver en azından. Sen anlat biz dinliyoruz de. Ne istersen onu de. Bildirimleri açmayı unutma. O bildirimlerden haberin olduğu sürece neyin ne olduğunu hakkında bilgin olacak. En azından öğrencinin ne hakkında mağdur olduğunu, ne hakkında hakkını aramaya çalıştığını, ne hakkında konuştuğunu bileceğiz. Biz öğrenciyiz. Bak uzun süredir söylemediğim bir şey. Onu da söyleyeyim. Birçok insana sorarsın, yaşlılara özellikle, yaşı büyük olanlara. Benimle alakası yok. Çok büyük olanlara işte, yüz elli iki yüz alanlara. Ya abi, amca, dede, dayı, en çok sevdiğin, hatırladığın, o günlere dönmek istediğin günlerin öğrencilik günleri. Biz o günlerdeyiz. Tadını çıkaracağız ama öğrenciliği bize yakışır şekliyle yaşayacağız. Bunu sakın unutma. Neden? Çünkü abi işimiz bu. Öğrenmek. Biz öğrenmek üzerine programlanmış varlıklarız.
Küçük birer robotuz ve öğrenmek üzerine programlandık. Bizim görevimiz öğrenmek. Ne öğreniyoruz? Fark etmez. Ne olursa onu öğreniyoruz. Yeter ki öğrenmeden geçirdiğimiz bir an olmasın. Bir an. Bırak saniyeyi, dakikayı, bir an olmasın. Öğrenmeye devam, öğrenci kalmaya devam. Bizimle kal, garajla kal, tayfayla kal, öğrenci kal, peace kal. Buradaki peace yalnız o bildiğiniz peace değil. Peace kal. Barış içerisinde kalın. Johann Sebastian Bach.